Sele kurban giden üzümler. Bahar teyze çok kavgacı biriydi. Herkes ondan çekinirdi. Malına mülküne o kadar düşkündü ki kimseyle komşu olmayı becerememişti. Tabii biraz da yaşlıydı. Her işe yetişemiyordu. Yalnız yaşadığı için sıkıntıdan olacak ki her fırsatta birilerine bulaşır, kavga çıkarırdı. Çirkin sesiyle bağırır dururdu. Bahçesindeki meyveler de çoğu zaman dalında kurur ya da çürüyüp giderdi. Ama yine de huysuzluk yapıp kimsenin ağacın dalına dahi uzanmasına izin vermezdi. Bahar teyzenin bir de bağı vardı. Bu bağdaki üzümler de çoğu zaman toplanmadan dalında kuruyup giderdi. Bahar teyzenin komşumuz olması da büyük talihsizlikti. Her sabah birilerine bağırırken görmekten çok sıkılmıştım. O çirkin sesiyle huzurumuzu kaçırırdı. Ben yine Bahar teyzenin bağırtılarından rahatsız olmuştum. Anneme arkadaşlarımla piknik yapmayı düşünüyorum dedim. Eğer arkadaşlarım da kabul ederlerse Kızılcık Yaylası'na gidip eğleniriz dedim. Annem bana izin verdi ve arkadaşlarım Birgül, Derya, Melis ile Kızılcık Yaylası'na gittik. Kızılcık Yaylası piknik yapmak için olağanüstü bir yerdi. Her yerde sular akıyordu. Akan sular bir derenin içinde akıp gidiyordu. Yalnız bu sular yazın kesilirdi. Kesilen sular derede güzel taşların, oyuntuların oluşmasına sebep olmuştu. Ben de arkadaşlarımı bu oyuntuların olduğu yere götürdüm. Orada bir güzel piknik yaptık. Sonra da saklambaç oynadık. Ben farkında olmadan Bahar teyzenin bağlarında saklandığımı fark ettim. Sessizce etrafıma bakıyordum. Birbirinden güzel üzümler gözüme ilişti. Bir dal yesem bir şey olmaz. Zaten Bahar teyze toplamıyor diye düşündüm. Dayanamayıp saklandığım yerde bir dal koparıp yedim. Üzüm çok lezzetliydi. Kendi içimden bencillik etmeyeyim. Bu güzel üzümleri arkadaşlarımla paylaşmalıyım diye düşündüm. Saklandığım yerden çıktım. Arkadaşlarımı sessizce yanıma çağırdım. Onlara lezzetli üzümleri gösterdim. Hep beraber yemeye başladık. Çatlayana kadar yedik. Derya, zaten Bahar teyze bu üzümleri hak etmiyor dedi. Melis, Derya'nın söylediklerini onaylar gibi kafasını salladı. Hep beraber gülüştük. Birgül, kızlar bir fikrim var. Bakın biz okulda teneffüslerde bir şeyler atış, atıştırmak istiyoruz ya. İşte güzel bir fırsat. Bu üzümleri toplayıp oynadığımız oyuntu taşlarına dizelim.
Kuruyunca gelip alırız. Okul açıldığında hep beraber yeriz dedi. Bir süre bakıştıktan sonra Melis, ne düşünüyorsunuz? Zaten toplamıyor. Bizim işimize yarar dedi. Derya, tamam dedi. Hadi toplayalım arkadaşlar. Birgül, o halde çok sessiz olmalıyız. Bahar teyze görürse hep, hepimizin canını okur. Hem ailemizin canına, canını sıkar dedi. Evet haklısın dedim. Başladık eteklerimizi doldurup toplamaya. Yaklaşık yirmi kilo üzüm toplayıp oyuntuların olduğu yere dizdik. Bu üzümler bizim için sırdı. Bu sırrımızı kimseye anlatmamaya, anlatmamaya karar verdik. Aradan günler geçti. Gelip kontrol ettik. Her şey yolunda görünüyordu. Bir süre sonra havalar iyice bozmuştu. Biz ise üzümleri tamamen unutmuştuk. Çarşamba sabahı korkunç bir şekilde şimşek çakıyor, yağmur yağıyordu. Her yeri sel almış, annem ise kapının önünde ıslanan eşyaları içeri almaya çalışıyordu. Birden aklıma topladığımız üzümler geldi. Eyvah, üzümler dedim. Umarım bir şey olmamıştır diye geçirdim içimden. Birkaç saat sonra yağmur yerine güneşi, yağmur yerini güneşe bırakmış, sular çekilmeye başlamıştı. Ben Birgüllere gitmek için annemden izin aldım. Annem de tamam git dedi. Ben koşarak gittim. Birgüllerin kapısını çaldım. Üzümlerden bahsettim. Birgül, Derya'yı, ben Melis'i çağırdım. Hep beraber Kızılcık Yaylası'na gittik. Oyuntulara koyduğumuz üzümlerden eser kalmamış, sel hepsini silip süpürmüştü. Büyük hayal kırıklığına uğradık. Melis gülümseyerek, izinsiz aldığımız bu üzümler Allah bize yemeği nasip etmedi dedi. Birgül, haklısın. Bir daha izinsiz kimsenin bahçesine girmeyelim deyince hepimiz el ele verip söz verdik. Bir daha asla izinsiz işe kalkışmayacaktık.